Selamlar. Virüsle birlikte durağanlaşan ama asla kontak kapatmayan gayrimenkul sektöründe hareketlenme başladı. Üst üste gelen yasaklı günlerden sonra insanlar kendilerini normalleşmeye duydukları ihtiyaç yüzünden sokağa attılar ve erteledikleri gayrimenkul ihtiyaçları ve değişen gayrimenkul ihtiyaçları insanları emlak ofislerine, satış ofislerine götürmeye başladı, ilanları aratmaya başladı. İstanbul ve büyük şehirlerde bazı gayrimenkul türleri ve bazı bölgelere ilgi var. Nereler bunlar? Büyük şehirlere yakın yerler. İstanbul için özellikle Şile, Kilyos, buralardaki stokların eridiğini, buralardaki konutlara talep olduğunu görüyoruz. Daha büyük konutlar, müstakil özellikle tabii konutlara burada talep var. Bu bölgeler normal şartlarda satış hızı daha düşük. Yani bölgelerin popülaritesi olan zamanlar olabiliyor tabii. Ama normal şartlarda daha az proje üretilen, insanların daha az talep ettiği yerler. Şimdi işler değişti tabii. Belki de böyle olması gerekiyordu. Yani şehrin ortasında, göbeğinde, keşmekeşin içinde yaşamaktansa, hava kirliliğinin içinde yaşamaktansa buraların aslında daha cazip olması gerekiyordu. Ben şahsen öyle düşünüyordum. Hayatta her şey yerini buluyor ve şimdi canımız daha tatlı, sağlığımız daha önemli. Yani Allah sağlık versin, her şey olur. Herkes bunu idrak etmeye başladı. O yüzden olması gereken şey, yani spekülasyonla, manipülasyonla şişen gayrimenkul sektörü doğal olarak artık olması gereken yere evrilmeye başladı. Şile, Kilyos, bu bölgelerde fiyatların arttığını görüyoruz. Evler tabii daha büyük ve home office için çalışma alanı yarattığı için de daha fazla tercih ediliyor. Daha az insan var, bu yüzden daha steril ortamlar, şehre yakın herhangi bir şey olduğunda ya da alışveriş için herhangi bir ihtiyacımız olduğunda hastane, işte okul, market vesaire daha kolay gidip gelebiliyoruz. Virüs daha az, yani virüs daha yayılması, virüsün bulaşma ihtimalinin daha az, daha yavaş seyredeceği yerler bunlar nüfus dolayısıyla. Havası temiz. Bu yüzden bu bölgelere talebin arttığını görüyoruz. Mesela ilginç bir bölge var İstanbul'da talebin arttığı. İstanbul yakınlarında, daha doğrusu İstanbul'a yakın sayfiye yeri olan ama belki de artık yakında ikinci, yani yerleşim İstanbul'a yakın nüfusun çok olduğu yerleşim bölgelerinden biri olacak. Esenköy çok ilginç. Seyahat yasağından sonra birçok insan oradaki projelere, satılıklara bakmak için emlakçılardan randevu alıyormuş. Sebebi ne biliyor musunuz? Virüs yok. Virüs bulaşmamış Esenköy'e. Havası temiz. Dağın eteklerinde şelale var ve şelale var, deniz var, <laughs> sular var, dereler var ve muhafazakar kesimin özellikle tercih ettiği bir yer. Belki biraz bu hassasiyeti olan insanlar için tercih sebebi olabiliyor. Böyle yükselen bölgeler, değişen gayrimenkul ihtiyaçlarımız olmaya başladı.
Satışı hızlanan ama eskiden talep görmeyen dubleksler mesela. Dublekslere yönelim arttı. Bunlar da yine çalışmak için daha rahat alanlar sunduğu için. Müteahhitlerin en satmakta zorlandığı daire tipi dubleks. Yani birazcık böyle site konforu, sitelerde bahçe dubleksini belki daha kolay satıyorlar ama orada da sorun vardı. Çünkü genelde bahçe dubleksinin sahibinin kullandığı bahçe ortak alan oluyor ve biri çıkıp da uyuzluk yapıp şikayet ettiğinde işte bu masasını koyuyor, sandalyesini koyuyor diye orayı kullanmanın keyfi kaçıyordu. Yine biraz riskliydi. Müstakil binalarda, yani şehir içinde müstakil binalarda inşaat yapan müteahhitler dublekslerini genelde satamaz. Yani bayağı zorlanır. Bütün daireleri satar. Aradan bir sene iki sene geçer. Ellerinde bir dubleks kalır. Olmadı barter'a verirler falan. Ya da ne yaparlardı? Gider kendileri otururlardı. Birçok müteahhit şu anda kendi yaptıkları binanın dubleksinde oturuyor zaten. Bu da değişti. Müteahhitlerin elinde dubleks daire kalmadı. Daha rahat hareket etmek için işte home office çalışmak artık şart oldu neredeyse. Yani sağlığımızda ofise gitme zorunluluğu olmayanlar, müşterisi ofise gelmeyenler, fiziksel gücüyle iş yapmak durumunda kalmayanlar için hayat home office'e evrildi. Bu home office çalışma da toplumda genelde Desinler Cumhuriyeti'nin vatandaşları tarafından itibar görmezdi. Sanki biri işsiz kalmış da iş bulamamış, çalışmıyorum dememek için home office çalışıyorum diyormuş gibi gelirdi. Ya da işte bu saatten sonra hiçbir yerde çalışamayacak, iş de kuramayacak, iş kurmaya gücü yok, şirket kurmaya gücü yok. O yüzden home office takılıyorum diyormuş gibi algılanırdı insanlar. Tabii bu Türkiye'de böyle, dünyada teknolojinin geliştiği yerlerde ve mahalle baskısının olmadığı toplumlarda, ilkelliği aşmış toplumlarda böyle bir şey yok. Home office zamanın ötesinde bir çalışma modeli. Evlerin mimari konseptinin gerçek home office'e evrildiğini göreceğiz. Bu tür dairelere yönelim artacak ve müteahhitler bu tür projeler, bu tür daireler yapmaya başlayacaklar. Değeri düşen konut tipleri de var tabii. Havalandırma problemi olan konutlar, camı açılmayan konutlar, ortak alan ısınması, havalandırması, soğutmasıyla çalışan konutlara talebin azaldığını, insanların bu konutlarını elden çıkarmaya başladıklarını ve fiyatlarının düştüğünü göreceğiz. Havalandırma konusu ofisler için de hassas bir hale gelecek. Yabancı şirketler Türkiye'den ofis tutarken, satın alırken havalandırmaya önem veriyorlar zaten. Binanın güvenliğine, merkeze, müşterilerine, partnerlerine yakınlığına ve havalandırma kalitesine bakıyorlar ilk sıralarda. Maalesef Türkiye'de havalandırma kalitesi dünya standartlarında projelendirilmiş çok az bina olduğu için yabancı şirketlerin birkaç plazada konuşlandığını görüyoruz. Bu konu hepimiz için artık önem arz edeceği için Plazalardan, camı açılmayan yerlerden, havalandırma kalitesi kötü olan yerlerden apartman dairelerine, müstakil villalara, müstakil evlere ofislerin yavaş yavaş kaymaya başladığını göreceğiz. Yeni ofislerimiz kafeler olacak. Bilgisayarı alıp daha farklı bir ortamda çalışmak için bol bol kafelere gideceğiz. Belki sadece home office çalışanlar için hizmet veren ve hizmet geliştiren kafeler olacak. Böyle de bir sektör gelişecek. Yani home office çalışanlara bu evden çalışıyor etiketi artık yok olup gidecek. Home office çalışanların en önemli temsilcisi kimler? Krallar, padişahlar, hükümdarlar, devlet başkanları. Devleti evlerinden yönetiyorlar. Ülkeyi, hatta belki ülkeleri evlerinden, saraylarından yönetiyorlar. Home office çalışanların en önemli temsilcisi bunlar. Artık bu home office'e olumsuz, itibarsızlaştırma çabası, olumsuz bakışı, ilkel kafalar artık iş hayatında bunların zaten yerinin olmadığını göreceğiz. Tatil amaçlı gayrimenkul kullanımlarında da bazı değişiklikler var. Otel riskini ve yabancı turist riskini almak istemeyen tatilciler böyle bir an önce gitmek istiyorlar, darlandılar ya, sezonluk kiralamalara yöneldiler. Yazlığını sadece bu iş için kullanan yatırımcıların, evet, onlara talep arttı. Fiyat, bu gayrimenkullerin fiyatları arttı. Yazlıkçıların da normal yazı geçirmek için mülklerini kullananlar da ek bir gelir olur diye bu tür ilanlara çıkmaya başladılar. Yani onlar da bunu bir gelir kapısı olarak görmeye başladı. Özetle spekülasyonla ve manipülasyonla değeri artan bölgeler, fiyatı artan gayrimenkuller artık hayatımızdan çıkacak. O 1 artı 0'ların, 40 metrekare, 30 metrekare 1 artı 1'lerin yüzüne bakan olur mu artık bilmiyorum. Gayrimenkul sektöründe taşlar yerine oturur. Değeri boşuna artanların değeri düşer, artması gerekenlerin artar. Bunlar çok önemli değil. Asıl önemli olan Türkiye'de şehirleşme politikasının hala bile olmaması. 1950'lerde başlayan göç, 1980'lerde iyice artan göç, şu an hepimizin rahatsız olduğu toplumsal fotoğrafın temel sebebi. Göçün nedenleri bambaşka, bambaşka konular, fakat bunun yarattığı psikolojik, sosyolojik, ekonomik çöküntüyü hepimiz yaşıyoruz. Sokağa çıktığımızda insanların mutsuz olma sebebi bu. Plansız yapılaşma, çarpık kentleşme, altyapı olmadan üst yapının olmaması bunun yarattığı kaotik bir sürü sorun. Bunlar çözülmeden, bunlar artık değişmeden ve medeni bir toplum haline gelmeden gayrimenkulle ilgili spekülasyonlar da bitmez aslında, manipülasyonlar da bitmez. Ama Türkiye'de gayrimenkul sektörü hiçbir zaman ihtiyaç olduğu için, köyden kente göç olduğu için, nüfus arttığı için, nüfus hem içten hem dıştan gelenlerle arttığı için hiçbir zaman çökmez. O YouTube'da artık döviz konuşamadıkları için dolara çift haneli rakamlara layık görenler gayrimenkul sektörüne takmış durumdalar. İşte gayrimenkul batacak, edecek yok.
Konut sahipleri tapularla beraber kendilerini yakacak falan. Hadi canım geçin bunları yani. Yok öyle bir şey. Özellikle düşen konut kredileriyle birlikte gayrimenkul almak zorunda olan kitle şu anda zaten gayrimenkul alımına yönelmiş durumda. Evet, yatırım için almak şu an tercih sebebi olmayabilir ama fiyatı artan gayrimenkuller var, değeri düşen gayrimenkuller var. Bu bir ekonomi, Türkiye'nin en önemli ekonomisi, Türkiye'nin doğru ya da yanlış ekonomisinin temellerinin dayandığı sektör bu. O yüzden gayrimenkulle ilgili boş yapanlara, boş konuşanlara bu sektörle ilgili inanmamak gerekiyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Arada böyle felsefe de yapıyorum. Bu arada çok güzel yorumlar alıyorum. Yani hepsini de yayınlamıyorum, siliyorum, mahcup oluyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Tekrar görüşmek üzere.